Bin yıldır bu topraklardayız. Nice düşman savuşturduk, nice pusu bozduk. Nice ihanetler gördük. Hiç yıkılmadık. Hep ayakta kaldık. Devletlerimizin adı Orta Asya'dan bugüne kadar hep aynıydı. Türk milletinin devleti. Devletlerimizi devletimizin düşmanlarıyla oturarak kurmadık. Onlarla anlaşarak ayakta tutmadık. Devlet millet düşmanlarını göme göme devlet kurduk. Devleti size yıktırmayacağız. Vatanı size yıktırmayacağız. Cumhuriyeti size yıktırmayacağız. Bu bayrağı size tartıştırmayacağız. Bu milletin üniter yapısını size bozdurmayacağız. Terörsüz Türkiye sağlamak için iradenizi seviyoruz. Öcalan'la konuşmanızı sevmiyoruz. Türk milleti rahat olsun. Milletimiz rahat olsun. Gençlerimiz rahat olsun. Oy vermiş de verdiği oydan böyle bir şey beklemiyordum diye kırılan AK Parti'nin, M H P'nin seçmenleri rahat olsun. Biz acaba kullanıldık mı duygusu olan şehidimiz, geride kalan gazimiz, emanetleri rahat olsun. Korucularımız var, rahat olsunlar. Biz çünkü bu tiyatroyu daha önce gördük. Biz bu tiyatroyu daha önce gördük. Gün olur devran döner. Önümüzde iki üç tane ajansın aslında mikrofonu var. Abdullah Öcalan'ın önünde yüzlerce vardı. Bu da kayda girsin. Çocuklarımızın katiline yüzlerce mikrofon. Çocuklarımızın katiline bütün kanallar. Çocuklarımızı öldüre öldüre mağaralarda yaşlanmış bu kadar ite köpeğe canlı yayın araçları. Milletin evlatlarının önüne sesleri duyulmasın, kaygıları herkes tarafından bilinmesin, endişeleri millete ulaşabilmesin diye iki üç tane mikrofon. Bu iki üç tane mikrofonu önünde söylediğim sözleri Allah'a emanet ediyorum. Sözüm Allah'a emanet, sözüm milletime emanet.